Kübra'ya yaptıracağız bu makyajı.
Hoş geldin Alican. Biri <laughs> yukarı bakıyor, biri aşağı bakıyor gözüme. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ket kızları ve ket erkekleri.
Evet efendim, hoş geldiniz. Bugün bizden uzun zamandır istediğiniz bir makyajı yaptıracağız ve şu an acayip trend Clean Girl makyajı.
Evet.
Şöyle Tuğba'nın yüzüne doğru koyalım.
Kübra'ya yaptıracağız bu makyajı. <laughs> Ve yine Kadıköy'ün göbeğinde. <laughs>
Evet, yine Kadıköy'deyiz. Bakalım başımıza neler gelmiş. Ben çok heyecanlıyım gerçekten.
Hadi bakalım o zaman kanalımıza abone olduysanız, Instagram'dan bizi takip ettiyseniz, hatta TikTok'tan takip edip Telegram'a da geldiyseniz <laughs> video başlasın o zaman.
Hadi.
<laughs> Çamaşır makinesi.
Ortamın peki şeyliği?
<laughs> Neyli kanka?
Kalitesi.
<laughs> Neyli?
Ortamın kalitesi.
Evet, yine bir Kadıköy'de makyaj yaptırırken bir gün. Yine bir demeyeyim, gerçi ilk kere yaptırdık.
Abi Kadıköy'de hiç yeni bina yok galiba.
<laughs> Yok, evet.
Farkında mısın?
<laughs>
Anam anam anam.
Of, öyle bir üfledi, öyle bir üfledi ki.
Gözüme soktu onu da.
Tozu orada bıraktı. <laughs> Ona geçti, onu yaptı, şimdi onu geldi, onu dağıtıyor. Peki anında onu bırakması?
Bayağı kalıyor alnında.
Evet.
Yalnız jel eyeliner galiba. Farla sürüyor.
Bence o şey ya. Kaş farına benziyor.
Krem far mı?
Değil mi?
Kaşıma niye sürmedi?
Kaş farına benziyor sanki o bir.
Kaşıma niye sürmüyor o zaman onu? Hatta kaşıma hiçbir şey, sadece taramıştım.
Evet evet, sadece taradı, kaşına hiçbir şey sürmüyor.
Far herhalde.
Clean girl makyajı. <laughs> Bence o kaş farıydı ya. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Bilmiyorum, bu ürünün ne olduğunu görmedim daha önce. O yüzden ne olduğunu da bilemiyorum şu an.
Yo, yo, şöyle jel gibi duruyor ama far gibi de, ben de anlamadım.
Tozuyor ya.
O zaman far.
Evet.
Tekli fardır belki. Ay ne kadar takıldık neyse.
<laughs> Neyse ne. <laughs> XP Smoke <laughs> Smoky paleti.
Görüyormuş.
Smoky
Allah'ını seversen smoky deme.
<laughs> deme.
<laughs>
<laughs> Paletin hali. O var ya, rahat 6 yıllık vardır ha. Baksana artık dökülmüş böyle kenar, kurumuş onlar, bak bak.
Yalnız gözümün üstüne sürdüğü simli şeyi sevdim ha. Neydi acaba o?
Yani o öyle bir pudra.
Güzel duruyor yani. Simli transparan pudra galiba. Güzel, sevdim onu. <laughs> Bak şimdi biri <laughs> yukarı bakıyor, biri aşağı bakıyor gözüme.
Ya o kadar oraları bozmasa var ya. <laughs> Boyamayan kalemi.
Bu arada çok basit bir şey istedik yani. Kızım en azından pastelin kalemi deseninden tanınır.
Evet. <laughs> Şükür, şükür, şükür falan.
Ya çok o kadar basit günlük makyaj istedik resmen yani.
E yani.
Böyle şu kahve siyah da ben çok seviyorum ikisinin şeyi. Yani herkes seviyordur belki de.
Kübra'ya da çok yakışıyor. Evet, Kübra'ya da çok yakışıyor.
Ben böyle bir ekstra seviyorum. Hatta hep başka yapmıyorum. <laughs> Evet, kahve siyah.
<laughs> Seni görebilecek miyiz böyle morlarla falan? Yeşillerle.
<laughs> Gördün ya.
Neyse kanalda yaptırırız. <laughs> Yeşil, ay evet yeşil.
Gördün ya yeşil.
Yeşil makyaj.
Ama mürdüm belki olabilir.
<laughs>
Çünkü mürdüm kahve göze yakışıyor yani.
Yani olur evet. Bu arada bu kalem de boyamıyor.
Sen bayağı kullanıyorsun mürdüm.
Yani zar zor boyuyor.
Biraz
Kaç kere geçiyor da öyle boyuyor yani.
pastelin o kalemleri sert ya. Bende de bunun dudak kalemi. Bir tane de göz kalemi kullanmıyorum ben.
Süngerin güzelliği. <laughs> Yani var ya hiç orada öyle bir şey yok yani. Bunu kendi uyduruyor yani şu anda. Çok basit bir makyaj ya. Eyeliner falan yok ki.
Ya şimdi orayı öyle bırakıyorum.
<laughs> Niye hiç silmiyor? Çok değişik.
Yo, siliyor. Silmez olur mu?
Hı, ben buradan belki ekrandan mı?
Aa, siliyor.
Bak kızıyor bana. <laughs> Ha, siliyor. <laughs> O kadar bastırıyor ki o ıslak mendille.
Ya şimdi madem o siyah kalemi çektin oraya, onu bir dağıt değil mi?
Zar zor.
Hani orada böyle zıbam diye koymuş gibi bırakma mesela.
Hı.
Hani daha doğal dururdu.
Ama bak bu rimel güzeldi ha.
Kanka benim kirpiğime zaten o fırçalar güzel oluyor.
Bunu güzel de sürdü yani. Tam teknik sürmedi ama <laughs> olsun gene güzel sürdü.
Bu benim kirpiğimin kalitesi hayatım.
<laughs>
Tamam bak şu sağ, yani şu an uğraştığı gözü güzel yaptı. Hiç gözün görmüyormuş tarafı. Bak.
Aslında çeviriyor kafanı ha. Orası uzakta kalıyor da değil yani. Çeviriyor kafanı. Şu an zaten çevirmiş. Bir de oraya da <laughs> bulaştırmış. <laughs> Sadece buruna sürüyorsunuz arkadaşlar fondöteni, tamam mı? Oradan alıp alıp bütün yüze yayıyorsunuz.
Burnumu bir paletçesine kullandı.
<laughs> Arkadan da minnoş çocuk geliyor.
<laughs>
Kızıydı ama o da hiç durmuyor yani. Öyle bir türlü çekemiyorum. O çıkmasın diye uğraşırken. Baksana. İşte o şeylerden dökülen kıllar yani. Burada da renk farkı var.
Yine boş mu kaldı?
Görünmüş gibi görünüyor ama.
Dur bakayım, onu bir daha sokuyor aynı şeyi.
Ya bu şey değil mi şu fırça? <laughs> Tıraşlar olurken erkekler köpürtüyor ya böyle. Onu almış mavi kaplamış gibi değil mi? <laughs> Üstüne de kelebek yapıştırmış. Sert miydi bu fırça?
Yani hatırlamıyorum, değildi demek ki de ne mana? Yani onu hiç anlamadım. İlk defa da görüyorum.
<laughs> Her yerden toz çıkıyor.
Niye her yerime highlight?
Her yere aynı şeyi sürüyor. Gözüne sürdüğünü sürüyor buraya. O pudrayı sürüyor yani.
Belki o ama şey, resimdeki ışıltıyı vermek için mi?
Evet yani mutlaka o yüzden yapmıştır onu da.
Olabilir, tamam, ona bir şey demiyorum da
Daha ıslak, daha ışıl ışıl görünsün diye yapmıştır.
böyle bir fırça ilk defa gördüm.
Evet ve buzdolabı poşetinde <laughs> muhafaza ettiği <laughs> kalemleri. <laughs> Ya baksana gerçekten çok basit ya şu makyaj. Hep benim hep yaptığım, üşenip yaptığım makyaj yani günlük.
Dur dur dur. Dur şey yapıyor, çil yapıyor.
Evet. <laughs>
Güzel başladı. Gayet şu an doğal yani.
Ya hayır ya, kırmızıyla yapıyor, böyle bir şey mi var? Kızamık mı çiziyor oraya?
Bak işte buralarda artık sıkılıyor, anladın mı?
<laughs> Çat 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 çat.
Basıyor geçiyor. Bak şu ilk iki yaptığı mesela güzeldi.
Ben söyledim aslında, dedim kahverengi kalemle mi olsa falan. Dedi ki üzerine geçeceğiz şey dedi, pudra.
İyi.
Daha doğal duracak dedi ama gayet de kırmızı duruyordu.
Yemin ediyorum şey, yani şu an ne denir ona? Simetri hastası insanlar var ya, şu gözlere baktıkça kanser oluyordur. Çünkü ben oluyorum şu anda. Şuna bak, biri aşağıda biri yukarıda.
Evet.
Taktım. Hı, hoş geldin Alican.
<laughs> Ay harbiden gerçekten Alican'a döndü.
Eğer ince ince Yasemince izleyen varsa bilir Alican'ı. İşte Alican'ın da böyleydi.
Ama sana çil yakıştı bu arada, biliyor musun? Yani yapabilseydi bu ne?
Kanka çil yakıştı da bu ne Allah'ını seveyim.
<laughs> Bunun yaptığı böyle bambaşka bir şey oldu.
Su çiçeği.
<laughs> Hayır, kızamık kızamık.
Ha kızamık, evet çok mantıklı.
<laughs> Kızamık işte. Kızamık noktaları.
Bir doğal dursun ya, göğüslerine falan da bak görüyorsun teknik. Ama sana bir şey diyeyim mi? Şu kalemin şeyini beğendim, rengini. Dudakta alırım yani. Keşke numarasına <laughs> baksaydım.
Ya boş ver, 40 tane bulursun öyle ya.
Niye kanka, gitmişken de bakacağım numarasına.
Ha şimdi bak böyle biraz daha silik duracak dedi işte. Rengi kahverengi gibi duracak dedi ama olmadı işte o.
Aa aynısı.
Gene de
Al. Bak kıza, benimki de aynı.
gene yalnız kızınkini de gerçekten çok doğal yapmışlar çili. Acaba gerçek çili miydi <laughs> diye bir düşündüm.
Kanka onun için şey var. Aplikatörler falan var. Böyle sıçratarak yapıyorlar.
Var var var. Ya zaten ben de beklemiyordum, belki yoktur diye düşünmüştüm ama basit yani kahverengi bir kalemle de yapılabilir o. Böyle silik silik yapacaktı biraz daha.
Burnumu. Burnum Allah'ım bu nasıl bir şey? Sürdüklerine nasıl olmuş burnum gördün mü?
Ay evet.
Buz tutmuş gibi.
Tavuk butu gibi olmuş.
<laughs>
<laughs>
Benim de yanımda yok.
Şey diyor orada işte.
He.
Lip gloss'um nerede benim? Ondan sonra bunu buluyor. Dur bir kaşını tarayayım diye. <laughs> Diş fırçası. <laughs> Ay çok komik ya.
Kendiminkini kullanacağım artık. Gel. Bir tane kondurayım gel. Çok istiyorsun. Heh.
<laughs> Çocuğa konduruyor sonra Kübra'ya sürüyor. Çok değişik ya.
Ruj sürürken habire ne konuşuyordum <laughs> acaba ya?
Ne konuşuyor? Ben de onu düşündüm şimdi.
Dur.
Çat. Bitti makyaj. Bu kadar. <laughs> Evet, nasıl hissediyorsun Kübra Hanımcığım?
Abi ben beğendim duruşunu.
Şöyle dön bakayım. <laughs> Ya beğendim deme, gözünü seveyim.
Renkler.
<laughs> İzlemeden görmeden. Şurası dağılmamış.
Ya ben şu anki duruşundan yani çok detaylı bakamadım ayıp olmasın diye şey yapmadım, anlamadım ama
Çok anlamadı. <laughs> Şu an o çiller şey gibi, animasyona gidecekmişsin gibi duruyor şu an.
ne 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 ne.
<laughs> Hadi puanlamaya geçelim. Bir puanlama hareketi yapalım.
Hadi.
Haydi puanlamaya. Şöyle bir elini uzat kamerayı, şöyle bir kapat bakayım.
Hadi bak. Arkadaşlar bu arada ben beğendim diyorum ama biz orada çok detaylı böyle ya ben incelemiyorum, utanıyorum. Şöyle bir aynadan bakıyorum, ha iyi falan filan öyle çıkıyorum yani.
Bir de bir an evvel gidelim diye düşünüyoruz.
Evet evet kaçıyoruz direkt.
Evet, hemen hemen çıkalım da silelim diye bakıyoruz. <laughs>
<laughs> Ay koca yürekli kuaför görüyorsun. Kendi şeyini sürdü bana. Lip gloss'unu sürdü.
Kendi lip gloss'unu sürdü. Hem de kızına da sürdü, sana da sürdü. Demek ki o da tiksinmiyor demek ki yani. Ne bileyim.
Ay bilmiyorum.
Hani herkese yaptığı makyajda kullandığı lip gloss'u gidip kendine sürmezsin.
Ama kendimin dedi ya.
Şimdi bu kendininkini sürüyor.
Kendimin dedi.
E sen de herkes oluyorsun. Buradaki herkes sensin. <laughs> Sana sürüyor.
Evet. Şimdi en azından nude bir ruju var. Bu beni sevindirdi.
Ama gene de aynı yani.
Yine şeftali.
Evet. Yine hep aynı şey.
Yine şeftali.
Şeftali tonu.
Yani biz bak bize zor makyaj istiyorsunuz diyorlar. Şimdi biz ne istedik ya?
Şimdi bu neydi? Bundan önceki videodaki neydi peki? <laughs> Kendine bıraktık da ne hale getirdi?
Bak şimdi çil hadi tamam mı? Çiller için yorum yapmayacağım. Kadın gerçekten malzemem yok dedi. Biz hani ne oldu yap dedik. Kahverengi kalem bile yoktu yani. Çile bir şey.
Kahverengi kalemi vardı. Hayır vardı kahverengi.
Ben görmedim kahverengi kalem falan.
Vardı da dedi ki bununla yapacağım. Üzerini kahverengi pudra, yani normal pudrayla geçince kahverengi duracak. O yüzden kahverengi yapmıyorum dedi. Vardı kahverengi kalemi.
Tamam çile bir şey demiyorum. Sonuçta ilk defa hayatında yapıyor olabilir ama abi şu göz makyajın hali ne ya?
Yani evet gerçekten hiç olmadı bu. Hiç olmadı yani.
Yazıyorlar ya yorumlara Ezel'in kör annesi şey yapsa daha iyi yapar.
<laughs> Evet.
Yemin ediyorum şunu var ya Ezel'in kör annesi koklaya koklaya daha iyisini yapar yani.
Kör annesi Melia. <laughs> Kesinlikle. Gerçekten yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok basitti ya. Sadece bir ışıltılı kahverengi far sürecekti. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok ki orada. Zaten bu clean girl makyajı yani doğal dursun işte çiller falan. Hani allık da sürmedi bu arada. Kırmızılık da yok yanında hiç. Bak hiç allık da sürmedi.
Allık yok sürmedi sanki aynen.
Böyle o olur olur yaptım geç yani bu. Başka bir şey yok yani bu makyajın.
Konuşacak bile bir şey yok yani.
Evet zaten çok da hızlı yaptı. Bu arada Kadıköy'dekiler herhalde yani takmışlar <laughs> motoru. Yani ne diyeyim şimdi? <laughs> Yani normal kamera açık olmasaydı Kübra'ya söyleyeceğim aynı cümle bu olacaktı yani. Bunlar herhalde sirkülasyon çok böyle yoğun olduğu için mi artık oralarda çok kişi gelip gidiyor ya. Hemen yapayım da göndereyim, yapayım da göndereyim. Hiçbir yerde biz bu kadar kısa sürmedi ki makyaj.
Ya ama şimdi bunları da basit istedik. O yüzden de kısa sürmüş olabilir. Çünkü diğer kızım diğer istediğimizde bir tane mavi smoky yaptırdık.
Basit <laughs> yaptığına bak gözüne.
Bir tane 3 renk 4 renk makyaj istedik yani.
Ya tamam ama yani gene de 10 dakika, 10 dakika bile değil, 8 dakika falan sürdü şu makyajın yapılması. Videonun tamamı 10 dakika bir düşün. 8 dakika falan kestiğimiz yerler olsun. Bu kadar kısa sürer mi ya? Evde benim yaptığım makyaj anca o kadar sürüyor.
Az önce ben yaptım kaç dakika sürdü?
Senin yaptığın daha uzun sürdü. Ben daha kısa yapıyorum ama. <laughs> Kübra biraz daha böyle oturuyor, yapıyor, oturuyor.
Ben oturmuş adam. Ben ve keyifle makyaj yapmayı çok seviyorum.
Evet.
<laughs> Bir.
Bir ya. Vallahi gerçekten bak bir kere 4 verdik, bir daha da veremedik ya. En lüksüne de gittik, yine bir verdik. Bıktım artık birden ya. Yok mu şöyle güzel? Hadi bir de Kadıköy yani. Kadıköy'ün en işlek caddesi. Cadde üzerinde bir kuafördü bu da. Diğeriyle karşılıklıydı. <laughs> Orada çalıyor.
Aynen bulmuşken hemen oraya da gittik. Bu arada arkadaşlar bize resimler göndermeye devam edin. Instagram'dan gelmişken de bir takip edin. Bak hala 10.000 olamadık. <laughs> Söyleye söyleye artık böyle dilimizde tüy bitti ya.
Evet gerçekten ya niye böyle oldu? Biz organik devam ettiğimiz için herhalde sorun o. <laughs>
<clears throat> Güzel veya kötü yorumlarınızı aşağıda yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Hepsini ikimiz de tek tek okuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.
How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray.